Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere açık liseye geçmek mantıklı mı, avantajları, dezavantajları nelerdir? Onlardan bahsetmeye çalışacağım. Videonun ilerleyen kısımlarında da hangi öğrenciler için açık liseye geçmek mantıklı olabilir, hangi öğrencilerin geçmemesi gerekir? Kendimce en azından kendi düşüncelerime dayanarak bunları size aktarmaya çalışacağım. Avantajlarından başlamak gerekirse muhtemelen bunların en önemlisi zaman kazanmak olacaktır. Yani siz liseye giderek, okula giderek harcayacağınız vakti kendi çalışmalarınıza ayırabilirsiniz. Elbette okulda da YKS'ye dair bir çalışma yapıyorsunuz fakat bunu ben kendim yapmak istiyorum, programlarımı, her şeyimi kendim oluşturup kendi düzenimde ilerlemek istiyorum diyorsanız aslında büyük bir zaman kazanma şansınız oluyor açık liseye geçerek. Çünkü bir okulun sistemi altında olmaktan çıkıyorsunuz. Kendi sisteminizi yaratmaya çalışıyorsunuz. Gerek özel ders, gerek dershane, gerek YouTube'dan video izleyerek vesaire kendi çalışma disiplininizi oluşturmaya çalışıyorsunuz. Aslında bu avantajlı bir nokta. Neden avantajlı? Çünkü okulda bazen, bazı okullarda tabii ki okuldan okula değişebiliyor fakat verimli güzel eğitim alamayabiliyorsunuz. Çoğu okul güzel eğitim verse de bazıları başından savma eğitim de verebiliyor. Bazı hocaların dersleri çok boş geçebiliyor. Bunu hepimiz yaşıyoruz. Bundan dolayı o vakti aslında ya ben burada 40 dakikadır oturuyorum, hiçbir şey öğrenmiyorum demek yerine ben evde oturup bunu test çözerim, daha verimli geçiririm diyorsanız evet, bu avantajlarından birisi olur. Yani zaman kazanırsınız ve o zamanı çok daha iyi yerlere kanalize edebilirsiniz belki. Ama bununla birlikte de mahrum kalacağınız bazı noktalar olacaktır. Bunu da dezavantajlardan bahsederken zaten anlatmaya çalışacağım. İkinci önemli avantajlarından birisi ise az öncekiyle zaten bağlantılı. Yani kendi çalışma programlarınızı yapmanız. Okulun, bir sistemin çalışma programından çıkıp kendiniz programlarınızı, kendiniz yıllık planlamanızı, bu süreci nasıl ilerletirim, nasıl kendimi geliştiririm şeklinde düşünerek kendi planlarınızı yapmanız olacaktır. Bu noktada da aslında dediğim gibi bu bazı öğrenciler için avantaj olurken bazıları için dezavantaj olabiliyor. Çünkü bazı öğrencilerin aklında bir sürü soru işareti oluyor ve neyi nasıl yapması gerektiğini bilmiyor ki birçoğumuz da bilmiyorduk sınav senemizde. Sene sonuna doğru kendimiz tecrübe ederek öğrendik bunları veya hani birisine danışarak, üst dönemlerimize sorarak bir şekilde öğrenmeye çalıştık. Bu sene nasıl geçiyor, ne yapıyorsunuz? Ve bu noktada aslında okuldan bağımsız olmak, açık liseye geçip kendin çalışmak, sosyal medyanın bu kadar geliştiği bir dönemde YouTube'dan, oradan, başka platformlardan da hem akademik olarak hem eğitim anlamında videolar izleyerek hem de danışmanlık anlamında gerekli danışmanlıklar alabilir ya da YouTube'da bizim gibi içerik üreten, yararlı olduğunu düşünüyorsanız tabii, bizim gibi içerik üreten kanalları takip edebilir ve bizlerden aslında kapabileceğiniz ne varsa kapmaya çalışabilirsiniz. Dezavantajlara birazcık giriş yapmıştım aslında avantajlardan bahsederken fakat şimdi daha detaylı bunlardan bahsetmek istiyorum. Dezavantajlardan en önemlisi zaten disipline olamamak. Çünkü ev ortamında ders çalışmak çok da kolay olmayabiliyor bazen. O bahsettiğim ders çalışma ortamını, güzel ders çalışma ortamını sağlayamayabiliyorsunuz. Bir sürü zorluk çıkabiliyor karşınıza. Bu noktada da disipline olmak zorlaşabiliyor ve disipline olmak için Nasıl kaynaklardan, nelerden yararlanabilirsiniz? Biraz da bunlardan bahsedeyim. Şimdi öncelikle kendinizi çok iyi tanımanız gerekiyor. Ben kendi kendimi disiplin edemiyorum ya da ben evde çalışamıyorum. İşte küçük kardeşim var, böyle var, evde çok gürültü oluyor, odaklanamıyorum vesaire diyorsanız bunları bir kere bu sorunları bir not alın. Bakın bir bunlara. Bu sorunları ben nasıl aşabilirim? Dışarıda mı ders çalışabilirim? Onun dışında bir kuruma mı gidebilirim? Dershaneye vesaire mi gidebilirim? Dershane olmasa bile bir platformdan eğitim mi alabilirim? Beni disiplin etsin, beni bir duruma bağlasın, bir şeye bağlasın, bir otoriteye bağlasın diye. Ya bu konuda da az önce bahsettiğim gibi iyi bir araştırma yapmanız gerekiyor ve kendinizi çok iyi analiz etmeniz gerekiyor. Yani bunun gibi kararlarda etrafınızda birçok insan bir sürü şey söyleyecektir. Açık liseye geçme, salak mısın sen? Açık liseye geç tabii ki, kocaman bir sürü vaktin var vesaire gibi. Her kafadan bir ses çıkacaktır mutlaka bunu etrafınıza, ailenize dahi sorduğunuzda. Siz hepsini bir alın, süzgecinizden geçirin, mantık süzgecinizden. Sonra oturun bir düşünün, ben nasıl birisiyim? Ben nasıl çalışırsam başarılı olabilirim? Bunu bir analiz etmeniz gerekiyor, düşünmeniz gerekiyor. Bundan sonra da zaten birazdan geleceğim hangi tip öğrenciler geçmeli şeklinde onlara göre karar vermeniz gerekiyor. Bu analize göre. Bu dezavantajlardan dediğim gibi en büyük sorun disiplini olamamak. Bunun için bazı yerlerden yararlanabilirsiniz, yardım alabilirsiniz. Onun dışında kendiniz öz disiplini sağlamak için birkaç tane tüyo vereyim. Mesela güzel bir çalışma ortamı kesinlikle gerekiyor. Ve bununla birlikte programlı çalışmak da gerekiyor. Yani programlı çalışmaktan kastım günü gününe, saati saatine program yapmaktan bahsetmiyorum ben. Bir ay sonra, 2 ay sonra, o zamana kadar şu kitapları, şu kaynakları bitirmiş olurum. Haftalık program yapabilirsiniz. Bazı öğrenciler yapıyor, bazıları yapmıyor. Yapmasanız dahi bir hafta sonra, 2 hafta sonra neyin bitmiş olması gerektiğini kendinize belirlemeniz, bir hedef belirlemeniz gerekiyor. Çünkü o hedef olmadan başıboş çalışırsınız. Hiçbir yere varamazsınız. Okula gittiğinizde veya bir kuruma, dershane vesaire gittiğinizde zaten onların programına göre devam ediyorsunuz. Başka pek bir seçeneğiniz olmuyor. Ama evde olduğunuzda mantıklı yapabileceğiniz hedefler, kısa kısa hedefler koymanız lazım. Hem uzun vadeli bütün sene için, hem seneyi parçalara bölerek, hem de birkaç günlük vesaire de programlar yapmanız lazım. Dediğim gibi çok detaylı olmak zorunda değil bunlar ama kabataslak ne yapacağınızı bilmelisiniz. Bu noktada da yine YouTube'dan, başka yerlerden yararlanabilirsiniz. Nasıl yapılır, nasıl program olur, nasıl kendimi işte adapte edebilirim mesela bir sürü soracağınız sorunun yanıtını bulabilirsiniz zaten bu gibi mecralarda. Bunun dışında diğer önemli dezavantaj ise biliyorsunuz çok fazla soru çözüyoruz sınav senesinde. Çok fazla soru da çözmemiz gerekiyor zaten. Ve yapamadığımız, anlamadığımız birçok soru çıkıyor. Bunları bizim sormamız gerekiyor ki kendimizi geliştirebilelim. O soruları sormazsak, yanıtlarını almazsak eksiklerimizi kapatamayız. Biliyorsunuz eksik kapatma üzerine zaten ilerliyor bu YKS süreci. Eksiklerinizi kapatmadan bir yere varamıyorsunuz, gelişemiyorsunuz. Ve açık liseye geçtiğinizde sorularınızı sormak için önemli bir kanal yok olmuş oluyor. Okul yok olmuş oluyor. Ve bu noktada yani zaten okulumda ben sorularımı soramıyorum, yanıt alamıyorum vesaire diyorsanız evet sizin bir kaybınız yok ama yine de her türlü sizin sorularınızı soracağınız bir kanal, bir alan bulmanız gerekiyor. Bu bir aplikasyon olabilir. Şu anda kullanılan bir sürü aplikasyon var. Birkaç tane aplikasyon var. Onları bir analiz edebilirsiniz. Bir dershane, bir özel ders, sadece soru sormak için belki ya da sadece anlamadığınız kısımları öğrenmek için özel dersler alabilirsiniz. Yapabiliyorsanız, karşılayabiliyorsanız bunu. Ve bu noktada Bunları bir araştırmanız kesinlikle şart. Yani araştırmazsanız sorularınızı sormadan bir yere varmanız pek mümkün olmuyor. Ondan dolayı Kunduz gibi birkaç tane uygulama var. Kunduz şu an aklıma gelen. Ben de biraz bakmıştım. Bunları araştırın. Bazı öğrenciler yararlanıyor. Bazı öğrenciler için boş geliyor. Sorularıma yanıt alamıyorum vesaire gibi. Bunları bir araştırın. YouTube'da bir sürü video var bunlarla ilgili. Bir izleyin derim. Yine böyle bir fikriniz varsa ama açık liseye geçmeyecekseniz dahi sorularınızı okulunuzda vesaire soramıyorsanız yine de böyle çözümler arayın. Çünkü bu çok önemli bir konu. Bunun dışında az önce bahsettiğim gibi bence hangi tipteki öğrenciler geçmeli, hangi tiptekiler geçmemeli sorusuna da bir yanıt vereyim. Az önce bahsettiğim gibi öz disiplininizi sağlayabilecekseniz evde veya başka bir yerde bir kafe olur, bir kütüphane olur, güzel bir çalışma ortamı oluşturabileceğinizi düşünüyorsanız 7/24 ama yani zaten dershaneye okula gidiyor olsaydınız gündüzden akşama kadar orada olacaktınız. Orada bir çalışma ortamınız olacaktı ama açık liseye geçtiğinizde o yok oluyor. Dershaneye de gitmiyorsanız, bir kuruma da gitmiyorsanız bütün gün sizin. O noktada bu günü iyi değerlendirmek ve nasıl çalışabilirim, ne kadar aralıklarla, ne kadar programlarla vesaire bunları bir analiz edip yapabileceğinize inanıyorsanız, yani disiplininize güveniyorsanız geçmenizi öneririm. Bununla birlikte YouTube'da size verimli olacak kanalları, hocaların anlattığı ders anlatım kanallarını vesaire bir analiz edin. Yararlı bulduğunuz, ben bundan kesin anlarım, anlıyorum, iyi geliyor gibi düşünüyorsanız onları da bir kenarıya koyun. Orada da güzel bir analiz ettikten sonra yine bir karar verebilirsiniz ama buradaki kilit nokta özgüveninizin olması ve öz disiplininizin olması. Kendinize güveniyorsanız ve ben gerçekten disiplinli olabilirim diyorsanız evet, geçmek mantıklı olabilir ama az önce bahsettiğim dezavantajları da göz önünde bulundurmayı sakın unutmayın. Bunlar çok önemli ve büyük dezavantajlar çünkü. Ondan dolayı bu kararı verirken etrafınızdaki insanlara danışın, sorun. Benim bugün burada söylediklerim belki birazcık bir şeyler katmıştır size, katar. Fakat yine çıkmayın bu videodan sonra, araştırın bunları. Basit bir karar değil bu. YKS belki de hayatımızda birçok noktayı etkileyen bir süreç. Bundan dolayı da acele karar vermenizi tavsiye etmem geçmek veya geçmemek konusunda ama detaylı, iyi düşünerek ve kendinizi de iyi tanıdıktan sonra bir karar verdiğinizde zaten hangi kararsa o ben başarılı olacağınıza inanıyorum. Ama dediğim gibi kendinizi tanımadan, iyi analiz etmeden ve kendinize eğer güvenmiyorsanız böyle bir işe kalkışmanızı tavsiye etmiyorum. Bugün sizlere açık liseyle ilgili düşüncelerimi söyledim. Açık liseye geçmekle ilgili düşüncelerimi söylemeye çalıştım. Dilim döndüğünce de tavsiyelerimi vermeye çalıştım. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenip bize destek olun. Kanalımıza da abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz. Sizin için yararlı içerikler üretmeye çalışıyoruz çünkü. Bundan dolayı desteğinizi bekliyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim buraya kadar. Hoşça kalın.